Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda
Görgü kuralları, edep, edebin önemi, hangi hususlarda edebe riayet edilmeli? Edep dediğimiz zaman edebin çoğulu olarak adab-ı muaşeret diye toplumumuzda ifade edilir. Adab-ı muaşeret, görgü kuralları diye. İnsanların birbirlerini sevmeleri, birbirlerine karşı muhabbet duymalarının en önemli vesilelerinden birisi adab-ı muaşerete ciddi manada önem vermesidir. Rabbimiz insanı diğer varlıklardan farklı yaratmış. Biz insanı en güzel surette yarattık buyuruyor Rabbimiz Tin suresinin 4. ayetinde. En mükemmel yaratılan insan davranışları da ilkeli, prensipli ve insanları kırmayacak, insanları üzmeyecek şekilde olması gerekiyor. En güzel yaratılmış olma özelliğini üzerinde yansıtması lazım kısacası. Davranışlarına, sözlerine, fiillerine mutlaka bir insan dikkat etmeli. Terbiye noktasında usulü yolu iyi bilmeli, adabı iyi bilmeli. Yolun usul ve erkanına göre hareket etmeli. Aksi takdirde insanlar bizim sözlerimize, davranışlarımıza, fiillerimize göre bize muamelede bulunurlar. Bize ona göre değer verirler veya değer vermezler. Edep, adab dediğimiz zaman ahlak aklımıza gelecek başta. Ahlakın en zirvesini kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam yaşamış. Kalem suresinin 4. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim ve inneke le'ala hulukin azim. Sen elbette en yüce bir ahlak üzeresin. Peygamberimize bu ayetle iltifat var. Bir yandan da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu güzel ahlak üzerine olması, onun ümmetinin de güzel ahlak üzere olması gerektiğini bize Rabbimiz ifade ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben ahlakın güzelliklerini tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Ahzab suresinde mealen arz etmek istiyorum. Ey insanlar, ey inananlar, andolsun ki sizin için Allah'a, ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok anan kimseler için Resulullah aleyhissalatü vesselam en güzel örnektir. Ahzab suresi 21. ayette buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yine Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır basacak bir şey yoktur. Allahu Teala Hazretleri çirkin, düşük söz ve davranış sahiplerine buğz eder buyuruyor. Yine Efendimiz Tirmizi'de geçen bir hadiste ve halikin nase bi hulukul hasen. İnsanlara iyi ahlakla muamele et buyuruyor Efendimiz. Her bir mümin birey olarak İslam'ın emirlerini yaşamak, hayatına tatbik etmek, hayatının her safhasında bu güzellikleri temsil etme ve insanlarla iyi geçinmek mecburiyetindedir, durumundadır. Özellikle toplumun önünde bulunan insanlar, eğitimciler, idareciler, işverenler, aile reisleri, bunu çoğaltabiliriz. Bu insanların da bir şeyi temsil eden insanların daha doğrusu bu noktada daha da hassas olmaları gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbim beni edeplendirdi, ne güzel edeplendirdi diyor. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'edibi. Rabbimiz onun hem terbiyesini hem de dilinde güzel sözcükler, güzel kelimelerle, güzel cümlelerle insanlara hitap etmeyi Rabbimiz öğretmiştir Efendimiz Aleyhisselam'a. Dil, insanın duygu ve düşüncelerini tercüman olan en önemli organımız olduğundan dolayı sözün edebi bu noktada da büyük önem arz ediyor. Davranışlarımızda edep olacağı gibi sözlerimizin de mutlaka edebe uygun olması gerekiyor. Rabbimiz Tahrim suresinde 6. ayette mealen: Ey inananlar! Kendinizi ve çoluk çocuğunuzu cehennem ateşinden koruyun. Onun yakıtı insanlar ve taşlardır. Görevlileri Allah'ın kendilerine verdiği emirlere baş kaldırmayan, kendilerine emredilenleri yerine getiren pek haşin meleklerdir. Bu ayet hem kendimizi hem himayemizin altında bulunan insanları yanlış yola sevk etmemek, yanlış yetiştirmemek, onların sırat-ı müstakim doğrultusunda hareket etmelerini sağlamak, onlara gerekli edep ve terbiyeyi vermek bir Müslümanın, bir anne babanın diyelim, eğitimcinin en önemli görevlerinden birisidir. Bunlara da hasreten dikkat etmemiz lazım. Adab-ı muaşeretten birkaç misal verecek olursak 5-10 maddeyle nelerde adab-ı muaşeret yapmamız lazım? Bunları özellikle madde madde sıralayacak olursak ve ayetlerde de bunu destekleyecek mahiyette ayetler hem hadisleri dilimizin döndüğü kadar sizlere arz etmek istiyorum. Birincisi, iyi geçimli olmak, iyi geçimli bir insan olmak en önemli husustur. Beşeri münasebetlerimizde, insani münasebetlerimizde, diyelim komşularımızla, çalıştığımız yerde, okuldaysa okulda, öğrenciysek öğrenci olarak, işçiysek işçi olarak fark etmez. Hangi makamda, hangi konumda bulunuyorsak bulunalım, mutlaka iyi geçimli birer insan olmak mecburiyetindeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üstüne geçen bir hadiste, Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu insandır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Geçim ehli olma bizim değerli bir insan olduğumuzu veya bizim dünyada huzur bulmamız, ahirette huzur bulmamız adına önemli bir hadisedir. Buna da çok önemli dikkat etmemiz lazım. Bir diğer husus, insanların kusurlarını araştırmamak ve bilakis bu kusurları örtmeye çalışmak. Bir Müslümanın en önemli hususiyetlerinden birisi olması lazım. Hepimiz beşeriz, kuluz. Her zaman hata yapabiliriz. Hata yapanların en hayırlısı hatalarından hemen dönenlerdir, tövbe edenlerdir, vazgeçenlerdir, özür dileyenlerdir. Hata yaptığımız zaman, hata yaptıysak bilerek bir kurgu yaparak hata yapıp özür dile, sonra tekrar bir daha hata yap. Öyle değil de insan bilmeden de zaman zaman hata yapabilir. Böyle durumlarda mutlaka helalleşmek, onlarla dargınlığa, küskünlüğe son vermek. Özellikle aramızda herhangi bir problem oldu, 3 günden fazla küs kalmamak en önemli hususlardan birisidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadiste, ey Allah'ın kulları kardeş olun, bir Müslümanın diğer Müslümana 3 günden fazla küsmesi doğru değildir diye Efendimiz buyuruyor.
Dargın iki Müslümanın arasını bulmaya çalışmak. Küslük deyince bunu da hemen bir bağlantı yapmış olalım. Müminler Hucurat Suresinin 10. ayetinde müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Yangının üzerine körükle gitmeyin. Hatalar, kusurların bertaraf edilmesi, dargınların barıştırılması adına mutlaka onlara güzel sözlerle, güzel davranışlarla muamele edin. Aracı olanlar özellikle bu aracılığı en güzel şekilde yapsınlar demek. İnsanların kusurlarını araştırmamak, bu çok önemli bir husus. Çünkü hepimizin hatası kusuru var. Hatası kusuru olmayan bir insan olmaz hayatta. Çünkü biz vahiyle ikaz edilmiyoruz. Edep ve terbiye noktasında ailelerimizden öğrendiğimiz, toplumun bizi eğitmesi tabir yerindeyse, zamanla kültür birikimimizin, inançlarımızın içselleştirmesi zaman zaman bizi daha da hassas olmaya, insanların haklarına, hukukuna riayet etmeye ne yapıyor? Sevk ediyor. Ola ki bir kardeşimizin, bir komşumuzun, bir akrabamızın, bir çalışmış olduğumuz mesai arkadaşımızın bir kusuru olabilir. Bunu açıklama, bunu serdetme dışarıya, bu doğru bir davranış değildir. Bu hususta da hassasiyet göstermemiz gerekiyor. İnsanlara töhmette bulunmamak, dedikodu yapmamak, sözlerini alıp sağa sola götürmemek diğer bir hususta bir Müslümanın adab olarak, edep olarak riayet edeceği en önemli hususlardan birisidir. Dedikoduya giriyor, iftiraya giriyor, Allah muhafaza. Bunu çok hassasiyetle dikkat etmemiz lazım. Hatta Hucurat Suresinin yine 12. ayette ey iman edenler, çokça zannetmekten kaçınınız. Şüphe yok ki zannın bazısı günahtır ve araştırmakta bulunmayınız. Ve bazınız bazınızı gıybet etmesin. Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? Bilakis onu kerih görmüş olursunuz. Artık Allah'tan korkunuz. Şüphe yok ki Allahu Teala tövbeleri kabul edicidir, çok esirgeyicidir, çok bağışlayıcıdır. Gayet açık, gayet net. Bu noktada hassasiyetimizi mutlaka muhafaza etmemiz lazım. Biz eğer bir yerden söz alıp götürüp getiriyorsak veya bize birisi söz alıp getirip götürüyorsa sizin sözlerinizi de mutlaka başka yerlere de götürüyordur. Sözler de zaman zaman değişikliğe uğruyordur mutlaka. Biz öğrencilerle arada bir kulaktan kulağa diye bir oyun oynatıyoruz. Gıybetin, dedikodunun nasıl zararlı olduğunu veya cümlelerin nasıl değiştiğini ifade etmek için 15-20 kişilik sınıfta en önde bulunan öğrenciye bir cümle söylüyoruz. Onlar kulaktan kulağa 20. öğrencide cümlenin hiç aslının aslarının olmadığını, öyle değiştiğini görüyoruz. Kulaktan kulağa söylenen şeylerin de söyleyenin niyetinin farklı olması, belki cümlelerin aynı olmaması veya niyetinin farklı olması, bir bakıyorsunuz ki o zanda bulunan kişi hakkında suizan edilmiş oluyor ve o kişinin hakları ihlal edilmiş ve kul hakkına girilmiş oluyor. Bu hususta hassasiyet göstermeli.
Dilimizi tutmalı. Dilimizi tutmak için, dilimizi koruma adına daha doğrusu ciddi alıştırma yapmalıyız. Kendimizi donanımlı hale getirmeli, okumalı, yazmalı, Kur'an'la meşgul olmalı. Allah'ın kitabını, tefsirini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuma, anlama, insanlarla iyi geçinme, boş boğazlıktan, boş sözlerden uzak bulunma en önemli hususlardan birisidir. Bu hususlarda hassasiyet gösterirsek inanıyorum ki insanların töhmet altında bırakma, zanda insanları suizanla sevk etme, suizana girmemiz bu noktada asgariye inmiş olur, ortadan kalkmış olur hatta. Bu hususta irademizi ne olur? Zorlayalım. Çünkü bunlar kul hakkı dediğimiz zaman öyle basit bir şey değil değerli dinleyicilerim. Mahşerde hesaba çekilirken belki Cenab-ı Hakk'ın kulların kendi aralarında helalleşmesini orada karşı karşıya getirecek. Cenab-ı Hak o noktada belki müdahale etmeyecek. Böyle olunca mahkeme-i kübra çok büyük tabii, hesaplar çok büyük. Orada veremediğimiz bir hesap bizim sevaplarımızın gitmesine, kazanmış olduğumuz amellerin orada iptal olmasına sebebiyet verebilir. O kişi de Efendimizin ifadesiyle yine müflis konumunda olur. Müflis kimdir? Malını mülkünü kaybeden? Hayır, malını mülkünü kaybeden değil. Ona hakaret etmiş, buna küfür etmiş, ona şunu yapmış, bunu yapmış ve mahşerde amelleri alınıp hak sahiplerine verildiğinde eli boş kalandır. Mealen arz ediyorum, yaklaşık meal olarak. Eli boş kalandır. Rabbim böyle bir akıbetten bizleri muhafaza buyursun. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zandan sakının, zira zan sözlerin en yalanıdır buyuruyor. Tecessüs etmeyin, haber kokulamayın, birbirinize benlik yarışına girmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize buğz etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın emrettiği şekilde kardeş olun. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona ihanet etmez, zulmetmez, onu mahrum bırakmaz, onu tahkir etmez, hakaret etmez. Kişiye şer olarak Müslüman kardeşini tahkir etmesi yeterlidir buyuruyor. Her Müslümanın malı, kanı ve ırzı diğer Müslümanlara haramdır. Gayet açık ve net olduğu için çok fazla teferruata girmiyorum. Kötülüğe karşı iyilikle karşılık vermek. Bu da en önemli hususlardan birisidir adab-ı muaşeret kuralları içerisinde. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadeleri içerisinde iyilikle kötülük bir değildir. Sen kötülüğü en güzel biçimde sav. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak, samimi bir dost oluvermiştir. Bu çok önemli bir husus. İnsanları severken ölçülü sev, yarın düşmanın olabilir. Buğz ederken diyor, düşmanlık beslerken ölçülü buğz et, yarın dostun olabilir. Dinimiz kısacası dengeden. Mutlaka bu dengeyi korumak, kollamak, yanlışa girmemek. Hepimiz yanlış yapabiliriz. Fakat yanlışı Asgariye indirmek diyelim biz. Bu hususta ciddi gayret etmemizde büyük faydalar var. Hem dünyamızın mutlu olması, hem ahiretimizin hüsrana uğramama, ahirette hüsrana uğramama, orada mahcup olmama, hiçbir amelin faydalı olmadığı, malın, mülkün, makamın, mevkinin, hiçbir şeyin faydalı olmadığı bir zaman diliminde hesaplar verilirken ne olur? Dikkat edelim. Burada çanağımıza doğradığımız veya burada tarlamıza ektiğimiz şeylerin mutlaka orada meyvesini vereceğini, orada ektiklerimizi biçeceğimizi hatırdan çıkarmayalım ne olur. Şu ömrümüz sınırlı. Sınırlı ömür dakikaları içerisinde iyi insan olmaya bakalım. Bugün varız, yarın yokuz. Yarın şunu yapacağım, bunu yapacağım dediğimiz zaman bunun bir garantisi yok. Ne olur? İyi insanlar olmaya bakalım. İyi olalım. Bir ve beraber olalım. Birlik ve beraberliği bozacak tavırlardan, davranışlardan, sözlerden ne olur kaçınalım. Biz istiyoruz ki bütün insanlar, bütün inananlar hesaplarını rahat bir şekilde versinler. Rahat bir şekilde cennete gitsinler arzu ediyorum şahsen. Bir diğer husus, büyüklere hürmet etmek, küçüklere şefkatle, sevgide bulunmak, ölçülü davranmak bunlara. Yaşça bizden büyük olan insanlara, acizlere özellikle. Çocuklar da acizdir. Şefkatli ve merhametli davranmak. Küçüklere Efendimiz yine ifadesiyle küçüklerinize merhamet etmeyen, büyüklerimizin hakkını tanımayan bizden değildir buyuruyor Efendimiz. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez buyuruyor yine. Başka bir hadis-i şerifte yine Efendimiz. Büyükler dediğimiz zaman anne babalar aklımıza gelecek. Amca, dayı, hala, teyze vesaire aklımıza gelecek. Bu noktada da mutlaka hassas olmak, hassasiyet göstermek, bu hassasiyetle davranmak, belki bu büyüklere saygı, küçüklere sevgi, şefkati bir programda bile ele alınabilecek bir konu. Yaşlılar Allah'ın rahmetinin celbine vesiledir. Allah yaşlıdan, acizden ve sabilerden dolayı, çocuklardan dolayı bela ve musibetleri bir topluluktan kaldırır. Eğer biz onlara saygıda, hürmette kusur edersek Allah muhafaza belki belanın, musibetin bize celbine sebebiyet verebiliriz. Allah muhafaza. Şunu da unutmayalım. Biz de yarın ömrümüz varsa yaşlı olacağız. Ömrümüz varsa. Biz burada yaşlılara nasıl davranırsak o yaşlılar da yaşlılara davranıldığı gibi bize davranılır. Esasında bizim ileride nasıl bir muamele göreceğimiz normal hayatımızda bellidir. Şundan dolayı arz ediyorum. Bugünün çocukları diyelim, şefkat ettiğimiz akrabamızdır, yeğenimizdir, kendi evlatlarımızdır, komşuların çocuklarıdır vesaire. Biz onlara şefkatli davrandığımız zaman, onlar da büyüdüğü zaman, biz yaşlanacağız tabii onlar büyüyünce, o çocuklar o yapılan iyilikleri asla unutmazlar. Ben şunu gördüm ki tecrübelerimle, büyükler maalesef yapılan iyilikleri çok rahat unutuyorlar. Fakat çocuklar unutmuyorlar. Çocuklar çok vefalı oluyorlar. O küçükken kendilerine yapılan iyiliği asla unutmuyorlar ve Yaşlandığı zaman o kişi ona mutlaka o noktada yardımcı olduklarını çeşitli hadiselerle biliyor ve görüyor. Selamlaşmak bir diğer en önemli adaplardan birisi selam. Selam hususunda Nisa suresinde 86. ayette mealen arz ediyorum. Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle, iyisiyle mukabele edin veya aynısıyla selam verin buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da binekte olan yürüyene, yürüyen oturana az çoka selam verir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müslim'de geçen bir hadis bu. Selam Allah'ın isimlerinden birisi. Selam insanların karşılıklı güvenini ifade eder. Benden sana zarar gelmez. Birincisi bu. İkincisi Selamun aleyküm ve rahmetullah mesela demek, Allah'ın selamının, rahmetinin, bereketinin üzerine olmasını dilemek, dua etmek anlamına geliyor. Müslümanlar arasında dualaşmak var, dua etmek var. Bu hususta da bizler hassas olmak mecburiyetindeyiz. Selamdan sonra bir diğer adab tokalaşmak, merhaba demek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki Müslüman diyor karşılaşınca musafaha etmelerini, tokalaşmalarını tavsiye ediyor Efendimiz. Tirmizi'de geçen bir hadiste şöyle buyuruyor Efendimiz mealen. İki Müslüman karşılaşıp musafahada bulununca ayrılmalarından önce küçük günahları mutlaka affedilir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki tokalaşmak çok önemli, merhabalaşmak çok önemli. Hal hatır sormak, selam dediğimiz zaman selamla bunun bağlantılı yapmış olalım. Selam bazen görüyorum. Selam içeriye giriyor, selam diyor. Bu selam selam olmuyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah veya selamun aleyküm, Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu eklenebilir. Ama esselamu aleyküm veya selamun aleyküm kelimeleriyle, cümlesiyle selamlaşmak, Efendimizin tavsiye ettiği şekilde selamlaşmak en önemli hususlardan birisidir. Bir araya geldiğimizde bir de dedikodu yapmamak. İnsanları rahatlatıcı, problemleri varsa o problemleri çözücü hareket etmek en önemli hususlardan birisi. Bir adaplardan bir diğeri de sıla-i rahime riayet etmek. Sıla-i rahim uygun zamanlarda büyüklerimizi, kimler olur? Büyüklerimiz dediğimiz zaman anne babamız, dede nenemiz, amcamız, halamız, teyzemiz, dayımız gibi birinci derecede akrabalarımızı ziyaret etmek, onların gönüllerini almak, onların hal hatırlarını sormak, ihtiyaçlarını karşılamak icap ederse bu da en önemli hususlardan birisidir. Yine Ahmet bin Hanbel'de geçen bir hadiste senin ile ilişkiyi kesen kimse ile ilişkini sürdür diyor. Seni mahrum edene de ver, sana zulmedeni bağışla buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlişkiyi kesmiş, akrabalık bağlarını kesmiş. Kim bunu canlandırırsa Allah katında en değerli insan o olur. Bu hususta hassas olmak gerekiyor. Bir diğer husus temizliğe riayet etmek. Temiz olmak daha doğrusu. Temizlik İslam'ın en önemli üzerine durduğu hususlardan birisidir. Kalp temizliği, özellikle iç temizliği diyelim. Sonra beden temizliği, elbise temizliği bu hususta en önemli hususiyetlerden birisidir.
Müslüman her zaman temiz kokar, temiz olur. Temizliğiyle ön planda olur. Pejmurde, kirli, pasaklı bir Müslümanın tabi Allah muhafaza temsili, İslam'ı anlayışı veya onu dışarıdan görenlerin Müslüman böyleyse ben böyle o Müslümanlığa insanlar özenmeyeceğini çok rahat ifade edebiliriz. Temizliğimize çok dikkat etmeliyiz. Gerek hadesten taharet, gerek necasetten taharet hususlar, hadesten görünmeyen pisliklere riayet etmek, abdesttir, gusüldür, bunlara dikkat etmek özellikle. Necasetten taharet dediğimizde görünen pislikler dediğimiz elbisemizdir. Oturduğumuz, kalktığımız yerlerin bilakis temiz olması en önemli hususlardandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Et-tuhuru nisful iman", temizlik imanın yarısıdır buyuruyor Efendimiz. Ve ayet-i kerimede Tevbe suresinde 108. ayette İnnallâhe yuhibbul mutedahhirin, şüphesiz Allah temizlenenleri sever buyuruyor. Demek ki Kur'an'ın emri, dinimizin emri, hatta Müddessir suresi 4. ayetinde elbiseni temiz tut buyuruyor. وَثِيَابَكَ fetahhir ayetiyle Efendimiz'e hitap ediyor. Bize hitap etmiş oluyor. Bu hususlarda ne olur? Hassas olalım. Hassasiyetimizi muhafaza edelim. Terlidir. İşte ter, sıcak memleketlerde yaşıyoruz. Mutlaka çamaşırlarımızın değişilmesi, duş alınması, tırnakların temizlenmesi, sakalıdır, bıyığıdır, neyse bunlara riayet etmesi bir Müslümanın adabındandır, edebindendir. O insanın şahsiyetinin bir göstergesi, bir izahıdır tabir yerindeyse. Evlere girerken kurallara uymak. Evlere nasıl girilecek? Şimdi bununla ilgili 2-3 ayet meali sizinle paylaşmak istiyorum. Nur suresinin 27. ayetinde ey inananlar, evlerinizden başka evlere izin almadan seslenip sahiplerine selam vermeden girmeyiniz buyuruyor. Eğer düşünürseniz bu sizin için daha iyidir. Sadece meallerini arz edeceğim. Yine 28. ayetin Nur suresinin eğer evde kimseyi bulamazsanız yine de size izin verilmedikçe içeriye girmeyiniz. Size dönün denirse dönün. Bu sizi daha çok temize çıkarır. Allah yaptıklarınızı bilir. Demek ki evler mahrem yerler. Bu mahrem yerlere girerken daha dikkat etmek gerekiyor. İnsanları küçümsememek bir başka bir adab. İnsanları mütevazi davranmak. Lokman suresinin 18. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanları küçümseyip yüz çevirme, yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Allah kendisini beğenip övünen hiç kimseyi şüphesiz ki sevmez. Kur'an'da ayet olmuş. Lokman Aleyhisselam oğluna tavsiyelerde bulunuyor. İnsanlara karşı yüz çevirme, insanlara karşı doğru sözlü ol. Bir adabın birisi de bu. Doğru sözlü olmak. Ahzab suresinin 70-71. ayetinde bunu teyit eder ayet-i kerime var. Küçük görmemek, kendini büyük, insanlar küçük görmeyecek, kendini büyük görmeyecek. Yürüyüşünde sade olmasını, övünmemesi gerektiğini ifade ediyor. Bunlar hep birbirine bağlı şeyler. Doğru sözlü olma meselesi de insanları küçük görmemeyle, mütevazi olma, Allah'ın emir ve yasaklarını bilmeyle ilgili. Ahzab suresinin 70-71. ayetinde mealen, ey inananlar, Allah'tan sakının, dürüst söz söyleyin de Allah işlerinizi kendinize yararlı kılsın ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse şüphesiz büyük kurtuluşa ermiş olur buyuruyor.
Rabbimiz Celle Celaluhu. Bir diğer husus israf etmemek. Ayet-i kerime de var. Yiyin için israf etmeyin buyuruyor Rabbimiz. Davranışlarımızda aşırıya gitmemek, bütün ölçüsüz davranışları terk etmek, mütevazı olmak, bunun yanında tevazu sahibi olmak ki az önce ayet-i kerimede Lokman suresinde ifade edildi. Oğluna tavsiyesinde Lokman Aleyhisselam tevazu olması gerektiğini, gururla, kibirle yürümemesi gerektiğini, övünmemesi gerektiğini ifade etti. Tevazu da kibirin, gururun karşısında zıddı da mütevazı olmaktır. Vefalı olmak bir adabın diğer bir çeşidi. Verdiği sözde insanın yerine getirmesi, ahde vefa deniyor buna diğer bir isimle. Söz veren sözünden sorumludur çünkü ayeti öyle ifade ediyor. İsra suresinin 34. ayetinde. Verdiğiniz sözü yerine getirin çünkü söz veren sözünden sorumludur buyuruyor Rabbimiz. Demek ki bir şeye söz verdim ya önemli değil söz verdim ama bunu yapmasam da olur gibi düşünmemesi gerekiyor. Bu hususta hassas olmak gerekiyor. Bugün maalesef insanlar söz veriyorlar fakat sözlerini yerine getirmediklerini görüyoruz. Rabbim böyle bir akıbetten, böyle bir durumdan bizleri muhafaza buyursun. Çünkü bu da İslam'ın en önemli adabından, en önemli emir ve yasaklarından birisidir. Bir diğer husus, meclislerde konumuna göre davranmak. Diyelim ki toplumda o mecliste bir bilge insan varsa, yaşlı bir insan varsa, yani bu yaşlı da tabii tecrübeli bir insansa, insanlara faydalı olacaksa onların konuşmalarını sağlamak, orada hangi konumdaysa, hangi pozisyondaysa, gençse, ihtiyarsa orada o konuşması gerekiyor. Konuşmak, susması gereken yerde de susmak en önemli hususlardan birisidir. Mücadele suresinin 11. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey inananlar! Toplantılarda size yer açın denince yer açın ki Allah da size genişlik versin. Kalkın denildiği zaman da hemen kalkın ki Allah içinizden inanmış olanları ve kendilerine ilim verilenleri derecelerle yükseltsin. Allah işlediklerinizden haberdardır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Topluma girerken, bir meclise girerken, bir insanla karşılaştığımızda selam vermek, ayrılırken selamla ayrılmak, onların dualarını almak en önemli hususlardan birisidir. Bir de yediğimiz içtiğimiz şeylerde adab-ı muaşerete dikkat etmek, ellerin yıkanmasını sağlamak, dururken kalkarken, Efendimizin sünneti bu. Yemekleri israf etmeden önünden yiyerek ve nimetleri kadir ve kıymetini bilmeme gibi hususlara riayet etmemiz gerekiyor. Allah'ın nimeti olduğunu hatırımızdan çıkarmayalım. 20'ye yakın maddeyle adab-ı muaşeret nasıl olmalı İslam'a göre bu hususları ayet ve hadislerle dilimizin döndüğü kadar aktarmaya çalıştık. Rabbim rızasına uygun hareket ettirsin. Hesabını veremeyeceğimiz bir amelle bizi yaşatmasın. Rabbimize vermiş olduğu nimetlerden dolayı ne kadar teşekkür etsek, ne kadar şükretsek onun vermiş olduğu bu nimetlere azdır. Bizim şahsiyetimizin olgunlaşması, oturması ve bize değer verilmesi adab muaşerete riayet etmeyle mümkün olacaktır. Değerimiz bununla ölçülecektir toplumda, Allah katında da. Rabbim nasıl davranmamızı istiyorsa öyle davranmayı bütün dinleyicilerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.